bin dokuz yüz doksan bir yılında dağılan S S C B'nin son lideri Mihail Gorbaçov tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Almanya'da düzenlenen dördüncü Avrupa Şampiyonası'nda mücadele eden milli atlet Yasemin Can, altın madalya elde etti. Türkiye'nin son Ramsar alanı, Nemrut Kalderası'dır. Akkoyunlardan kalan tek eser olarak kabul edilen ve Ilısu Barajı'nın yapımından dolayı yerinden taşınan eser, Zeynel Bey Türbesi'dir. iki bin yirmi iki Avrupa Kadınlar Futbol Şampiyonası'nda İngiltere şampiyon oldu. Türkiye'nin en büyük savaş gemisi donanmaya katılmasıyla birlikte T C G Anadolu olacak. Temmuz iki bin yirmi iki itibariyle Pet Shop'lar, Kasaplar Odası'na bağlandı. Temmuz iki bin yirmi ikide istifa eden İngiltere Başbakanı Boris Johnson. Bu sene altı yüz altmış birinci tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşleri finalinde Cengizhan Şimşek başpehlivan oldu. Tahıl Koridoru Anlaşması, Temmuz iki bin yirmi ikide Türkiye, Rusya, Ukrayna ve Birleşmiş Milletler arasında İstanbul'da imzalandı. Türkiye'de beş G teknolojisinin uygulandığı ilk yer İstanbul Havalimanı. Türkiye Satranç Federasyonu Başkanı Gülkız Tülay, Avrupa kıtasının üstün başarılı yöneticisi seçildi. Türkiye'nin son milli parkı, Bolu ili sınırları içerisinde yer alan Abant Gölü, milli park olarak ilan edildi. Türkiye'nin ilk acil müdahale gemisi, Nene Hatun. Avustralya Açık Tenis Turnuvası tek erkekler finalinde İspanyol Rafael Nadal şampiyon oldu. Expo iki bin yirmi üçün teması, doğa dostu kent ve duyarlılık olarak belirlendi. Expo iki bin yirmi üç, Kahramanmaraş ilimizde yapılacaktır. Türkiye'de ilk ve tek, Avrupa'nın ise en büyüğü olan altmış beş bin metrekare alan büyüklüğüyle Kristal Lagün Gölümüz, Kahramanmaraş'tadır. iki bin yirmi iki yılında Avrupa Kültür Başkenti, Sırbistan'ın Novi Sad şehri seçilmiştir. Olmak Cesareti, İki Güneş Arasında, Hüzün Hastalığı gibi eserlerin sahibi yazarımız Doktor Kemal Sayar. Ünlü Türk bilim insanı Aziz Sancar, E D U adı verilen molekül sayesinde sinir hücrelerine zarar vermeden beyindeki tümörün tedavisinde kullanılabileceğini ortaya koydu. Frigya'ya başkentlik yapan Gordion Antik Kenti, Ankara'nın Polatlı ilçesindedir. Vincent van Gogh'un bin sekiz yüz seksen beşte tamamladığı Köylü Bir Kadının Başı tablosunun arka yüzünde, Hollandalı ressamın daha önce bilinmeyen bir otoportresinin gizli olduğu ortaya çıktı. Avrupa'nın iki bin yirmi üç için Yeşil Başkenti Estonya'nın başkenti olan Tallinn şehri seçildi. Türkiye'nin en büyük çaplı ve ilk kırmızı ötesi teleskobuna sahip olan Doğu Anadolu Gözlemevi Erzurum'dadır.
Dünyanın en büyük tek parça taban mozaiği unvanıyla Guinness Rekorlar kitabına giren Ortak Varoluş Mozaiği, Hatay ilimizdedir. Türkiye'nin ilk yerli ve milli sismik araştırma gemisi Oruç Reis. Antik tiyatrosu ile ünlü Aspendos Antik Kenti Antalya ilimizdedir. Esir Şehrin İnsanları, Yorgun Savaşçı, Devlet Ana, Kurt Kanunu, Yol Ayrımı, Göl İnsanları eserleri ile tanınan, bin dokuz yüz yetmiş üç yılında vefat eden, iki bin yirmi bir yılı Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülleri, Vefa Ödülüne layık görülen yazarımız Kemal Tahir. Kudüs şairi olarak bilinen Edebiyat Kulesi, Sükût Suretinde, Derviş Hüneri gibi eserlerin sahibi, edebiyat alanında iki bin on dokuz Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülüne layık görülen ve iki bin on dokuz yılında vefat eden yazar ve şair Nuri Pakdil. Google Trends verilerine göre Türkiye'de bugüne kadar en çok merak edilen sinema oyuncusu Kemal Sunal.
Güzel adamım güzel. Allah övmüş de yaratmış maşallah.
Havacılık, Uzay ve Teknoloji Festivali Türkiye dışında ilk olarak yapıldığı ülke Azerbaycan. on sekiz Ekim iki bin yirmi bir'de vefat eden, Milli Silahlı İnsansız Hava Araçları'nın öncü ismi Özdemir Bayraktar. Dede Korkut Şenliklerini bin dokuz yüz doksan dört yılından beri geleneksel olarak düzenleyen ilimiz Bayburt. Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşlerinin geleneksel olarak her sene düzenlendiği ilimiz Edirne. Anadolu'da açılan ilk hastane olan Gevher Nesibe Şifahanesi'nin bulunduğu ilimiz Kayseri. Ay'a seyahat, denizler altında yirmi bin fersah, dünyanın merkezine yolculuk, seksen günde devri alem romanlarıyla tanınan, birçok icadı önceden tahmin ettiği için bilim falcısı olarak anılan yazar ve gezgin Jules Verne. Ünlü Yeşil Cami Önü, Kaplumbağa Terbiyecisi, Pembe Başlıklı Kız ve Leylak Toplayan Kız tabloları Osman Hamdi Bey'e aittir. İlk kez Neal Stephenson'ın bin dokuz yüz doksan iki yılında yayımladığı bilim kurgu romanı Snow Crash'te ortaya atılan ve Türkçe karşılığı sanal evren olan kavram, Metaverse. Kuyucaklı Yusuf, İçimizdeki Şeytan, Kürk Mantolu Madonna adlı eserleri ile tanınan yazar, şair ve öğretmen Sabahattin Ali. Genetik biliminin kurucusu ve kalıtım biliminin öncüsü Gregor Mendel. Nobel ödülünü ilk alan kadın Marie Curie. altmışıncı Ziraat Türkiye Kupası şampiyonu Sivasspor. İlk Türk filmi Ayastefanos'taki Rus abidesinin yıkılışı ilk Türk sinemacısı Fuat Uzkınay tarafından on dört Kasım bin dokuz yüz on dörtte İstanbul'da çekilmiştir.
Huzur, Saatleri Ayarlama Enstitüsü ve Beş Şehir gibi eserleriyle okuyucuların kalbinde yer edinen, zaman şairi olarak bilinen yazar ve şairimiz Ahmet Hamdi Tanpınar'dır. FIFA, Drahşan Arda'nın dünya çapında ilk kadın hakem olduğunu tescilledi. Gazi Mustafa Kemal, göstermiş olduğu başarılar sonucunda Altın Kılıç madalyasını aldığı cephe, Kafkas Cephesi. Birleşmiş Milletler'e katılan son devlet, Güney Sudan. NATO'ya katılan son devlet, Kuzey Makedonya. Bildiğim tek şey, hiçbir şey bilmediğimdir. Sözüyle ünlü antik Yunan filozofu, Sokrates.